Herkese selamlar dostlarım. Ülkemizde motor sahibi olmak oldukça zor ve masraflı bir durum. Ancak motoru aldıktan sonra bu zorluğun sona ereceğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bu videomuzda motor aldıktan sonra dikkat etmeniz gereken güvenlik önlemlerini ve motor bakımı hakkında konuşacağız. Çok da teknik olarak abartıya kaçmadan ince detaylara da yer vererek hem bilgilendirici hem de bazı önemli konuları derliyor olacağız. İnanın bazı bilgiler gerçekten bir yerde sizin cebinizi ya da hayatınızı kurtaracağından eminim. Videoyu sonuna kadar atlamadan dikkatlice izlemenizi öneririm. Güvenlik denildiğinde ilk aklınıza motorunuzun çalınması gelebilir. Ancak güvenlik sadece maddi kayıplardan ibaret değildir. Öncelikle kendi güvenliğimiz en önemli konulardan biridir. Motor aldıktan sonra hava şartları ne kadar zorlayıcı olursa olsun motorun üzerine oturduğunuz andan itibaren kask takmanız şarttır. Bunu kötü örneklerle çeşitlendirip içinizi karartmak istemiyorum. Ancak başınıza gelmeden önce önemini anlamanız zor olabilir. Hızlı gitmiyorum ya da sadece markete gidiyorum gibi bahaneler sizi korumaz. Toplumun bilinçlendirilebilmesi için kask kullanımı sürekli olarak vurgulanmaktadır. Eğer bütçeniz çok kısıtlıysa en azından 3 harfli marketlerden aldığınız poşetlerden yapılmış plastik kalitesinde bir kask bile olsa kullanmalısınız. Başınızı korumak hayati bir öncelik olmalıdır. Etrafta çok sık bir şekilde gördüğüm, genellikle köyde süt taşımak için kullanılan CG marka motoru süren arkadaşlar bu durumun ciddiyetinin farkında değilken elektrikli bisikletler gibi plakam yoksa kırmızı ışık da yoktur düşüncesiyle hareket eden ve yine kask takmayan arkadaşlarla aynı sonu paylaşmak istemeyiz sonuçta, değil mi? Bu yüzden kask takın. Giyilebilir ekipmanlar konusunda bütçenize bağlı olarak seçim yapabilirsiniz. Ancak mümkünse mevsimine uygun ekipman kullanmalısınız. Özellikle yüksek cc motor kullanıyorsanız ve 150 km/saat civarı hızlarında hız yapıyorsanız sürtünmeye dayanıklı pantolon, eldiven ve ceket kombinasyonunu kullanmalısınız. Bu ekipmanlar olası bir kaza durumunda ciddi yaralanmalardan korunmanızı sağlar. Çok sıcak havalarda fileli, korumalı ekipmanlar, soğuk havalarda ise ısı yalıtımlı ekipmanlar tercih edilmelidir. Aksi takdirde hem mevsimsel hastalıklara hem de ilerleyen zamanlarda kronik rahatsızlıklarla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Yani sırf ben motorcuyum ve bu ekipmanlar çok havalı gösteriyor diye giydiğiniz kışlık korumalı ekipmanları yazın giyerseniz kasıklarınızın arasında oluşan mantarların beyninize kadar istila ederek Last of Us ile aynı kaderi paylaşmanızda yardımcı olabilir. Güzel olabilirdi aslında, dizisi de vardı, sizin sayenizde filmini de izleriz. Ekipman kadar önemli bir diğer konu da sürüşün güvenliğidir. Fren balataları düzenli olarak kontrol edilmelidir. Kampana fren kullanıyorsanız belirli aralıklarla ayarlama yapmalısınız. ABS fren sistemine sahipseniz motor hareket haline geçtikten sonra ABS ışığının yanmaya devam edip etmediğini kontrol etmelisiniz. Sürüşe başlarken de freni sıkarak kontrol sağlayabilirsiniz. Mevsimine uygun lastik kullanmak, lastik dişlilerinin düzenli kontrolü ve yüzeyin iyi durumda olması önemlidir. Islak zeminde ve kötü asfalt koşullarında kaymaları önlemek için lastiklerin durumu sık sık kontrol edilmelidir. Kötü bir zeminde sizin hatanızı telafi edecek şeylerden birisi lastiklerinizdir. Lastikleriniz iyi durumda olsa bile raf ömrü dolmuş lastikler sürüş güvenliğini riske atabilir. Bu yüzden üretim tarihlerini kontrol ederek zamanında değişim yapmalısınız. Unutmayın, beklenmedik lastik patlama durumlarında yetersiz bütçenizle çıkma lastik falan alıp kullanmayın. Ex'ten next olmaz sonuçta, değil mi?
Motosiklet firmaları motorun üretim tarihinden ve lojistiğinden satışına kadar geçen sürede çok fazla zaman kaybı olduğunu bilir. Size bu motoru lastiksiz de satamayacakları için üzerine en ucuz lastikleri bulundurarak satmak ister. Bunun birkaç mantıklı sebebi olsa da köyde çalışan teyzelerimizin giydiği lastik pabuçlar kalitesinde bir lastikle gazlamak istemezsiniz. Sonuçta çapaya değil gazlamaya gidiyoruz. Lastiklerinizin kaliteli ve güncel tarihli olduğundan emin olun. Motorunuzun en önemli ve maliyetli parçalarından biri motor bloğudur. Motor yağı her sürüş öncesinde yağ seviyesi kontrol edilmelidir. Sürüşe başlamadan önce yağın optimum sıcaklığa ulaşması beklenmeli ve kullanım kılavuzunda belirtilen periyotlarda yağ bakımı yaptırılmalıdır. Bu arada unutmadan şunu söylemek istiyorum. Bazı motosiklet servisleri uyanıklılık yaparak kısa sürede olmasa da uzun vadede motorunuza zarar verecek açıktan aldıkları yağları veya en ucuz maliyetli yağları kullanarak sizden fahiş fiyat alarak ucuz yağı motorunuza koyabilir. İçerisine kaliteli markalar haricinde yağ koyulmasına izin vermeyin. Hatta bilindik markaların yağ kutularını kullanarak bile bu işlemi yapabilirler. Bu yüzden servis sonrasında mutlaka yağın rengini, kokusunu ve performansını kontrol edin. Şimdi gittin bir mekana, güzel bir kızla bakıştın, gülüştün, gözü kırptın, gittin yanına, tanıştınız, tavladın kızı. Centilmenlik olsun diye eve bırakayım falan dedin, kız da tamam dedi, bilmediğin bir mahalleye girdin ve kız kahve içeriz teklifini verdi. Bıraktın motoru evin önüne, çıktınız yukarı, kahve geç oldu falan derken kaldın orada. Bu durumda nasıl bir sorun çıkabilir? Disk kilidin yanındaydı diyelim. Geceki performansında da sıkıntın yoktu. Motor da kapının önünde. Eve gitme vakti geldi. Öpüştünüz, tekrar görüşürüz falan, bindin motora. Her şey mükemmel. Çalıştırdın motoru, çıktın yola. Birkaç kilometre sonra motordan garip sesler gelmeye başladı. Çekiş düştü. Allah Allah dedin, ne oluyor falan. Çektin kenara. Aradın servisi, motoru gönderdin servise. Bindin bir taksiye, gittin eve. Telefonun acı acı çalmaya başladı. Açtın telefonu. Usta sana dedi ki yağın içine su karışmış, motor yatak sarmış. Biz de sana bir yemek ısmarlayalım. Ne oldu abi gece? Sen kızı yedin, usta da şimdi seni yiyecek. Ne olmuş yani? Kızın eski sevgilisi pusuda beklemiş. Sen içeri girince ufak bir sinir patlaması, demiş ne yapsam acaba? Çocuk da motor tamircisinin çırağıymış zaten. Ustası da yükleniyormuş buna. İşçisin sen, işçi kal diye. Gelmiş senin motorun yağ kapağını açıp sana böyle bir film çekmiş. İçerisine vermiş kutsalı. Sen yukarıda yatakta rahatsın tabi. Pistonlar da durur mu? Biz de bir sarılalım şu yataklara. Ne varmış bakalım abi demişler. Yani dostum bu durumda seni kurtaracak tek bir çizgi yeterliydi. Hayır hayır, gebelik testini söylemedim. Korunmak önemli. O gece kızla korunduğun gibi motor bloğunun yağ kapağına sadece senin anlayacağın bir çizgi çekip sabahında kontrol etseydin hiç böyle bir sorun yaşamayacaktın. Şu ana kadar bu konuyla ilgili neredeyse internette hiç yaygın bilgilendirici bir şey görmüyorum. Neden görmediğimi de anlamıyorum. Ama kesinlikle dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi. Gündeme de getirmek istemezdim ama benim izleyicilerimin arasında bir fark yaratmak istedim.
Umarım art niyetli kişilerin önüne düşüp popüler bir oçeylik trendi olmaz. Zincir aktarmalı motorlarda zincir bakımı hem motorun performansı hem de sürüş güvenliği açısından büyük önem taşır. Zincir zamanla toz, kir ve yağ birikintileriyle kaplanabilir. Bu durum zincirin ömrünü kısaltır ve kopma riskini arttırır. Zincir temizleyici spreyler, fırçalar kullanarak düzenli olarak temizlenmelidir. Temizlik işleminden sonra zincir mutlaka yağlanmalıdır. Aşırı yağ kullanımından kaçınılmalı çünkü fazla yağ, kir ve toz çeker. Tam da bu yüzden SkHub724'te geliştirdiğimiz zincir bakım aparatını kullanabilirsin. Bu aparatın özelliğine gelirsek, aparatı zincir yağlama spreyine takıp hortumunu üstteki deliğe yerleştiriyorsun. Bunun için usta bir bowlingçi olmana da gerek yok. Spreyi sıktığında yağ havza içerisinde parçalanarak çift kanallı eşit dağılım yapan deliklerden direkt olarak zincirlerin O-ring kısımlarını yağlıyor. Böylece tek bir fısta zincirin yağlanması gereken noktaları yağlayıp hem israf etmeden hem de gereksiz yağlamadan kaçınıp çok kolay bir şekilde zincir bakımını tamamlayabilirsin. Üstelik skhub724.com üzerinden yapılan alışverişte SEKA10 kodunu kullanarak Mart sonuna kadar bu indirimden yararlanabilirsin. Linkler açıklamada. Ek olarak zincirin ne çok gevşek ne de çok gergin olması gerekir. Kullanım kılavuzunda belirtilen değerlere göre ayarlamalar yapılmalıdır. Motorun aküsü özellikle kış aylarında performans kaybına uğrayabilir. Akü terminallerinin temiz ve paslanmamış olması önemlidir. Paslanma akünün performansını düşürebilir. Bu yüzden düzenli kontrol edilmelidir. Eğer akü biterse veya temassızlık oluşursa aynı zamanda gaz yememe, kritik elektronik sistemlerinde arızalanma gibi problemleri de beraberinde getirebilir. Motorun yakıt sistemi motorun düzgün çalışması için kritik öneme sahiptir. Yakıtın temiz kalmasını sağlayan filtredir. Tıkanması motorun çekiş gücünü düşürür ve yakıt tüketimini arttırır. Bu yüzden belirli aralıklarla değiştirilmelidir. Depo içinde zamanla pas veya kir birikebilir. Düzenli olarak temizlenmeli ve pas önleyici ürünler kullanılmalıdır. Sıvı soğutmalı motorlarda soğutma sistemi düzenli bakım gerektirir. Soğutma sıvısı sık olarak kontrol edilmeli ve radyatör temizliği yapılmalıdır. Son olarak dostlarım, ne kadar zincirli, kilitli, alarmlı önlemler alırsanız alın, bu önlemler her zaman yetersiz kalacaktır. Hangi kilidi takarsanız takın, bir şekilde motoru bağladığınız yerle beraber söküp götürebilirler. Bu tabi de hiçbir önlem almayın demek değildir. Yapılan araştırmalarda hırsızların daha çok yönelim gösterdiği durumlar psikolojik olarak süreyi baz alıyor. Yani bir hırsız motorunuzu uzaktan bakıp zaman planlaması yaptığında çalmak için kaç dakikasını alacağını hesaplayarak buna yelteniyor. Bu durumda bir ton yöntemi anlatmak istemiyorum. Mesela alarmlı disk kilidi taktınız diyelim, soğutucu spreyler sıkarak zincirin alarmını devre dışı bırakabiliyorlar. Veya alarmın hoparlör kısmını elinizle bile kapatsanız büyük ölçüde sesini kısabiliyorsunuz. Bu yüzden size önerim, eğer market gibi duraksamalar yapacaksanız kesinlikle disk kilidinin alarmını aktif ederek kullanın.
Bakın, hırsızların zaten kolladığı durum bir anlık boşluklar, tüm dolandırıcılar, hırsızlar ve buna benzer yöntemler o bir anlık yani birkaç dakikalık boşlukları kollarlar. Eğer uzun süreli ve kalıcı park edecekseniz ve garajınız yoksa zincirli bir kilit kullanın. Bunu da daha güvenli bir hale getirmek için zincirin bağlantısını zemin ile kesin ve esnetilmesine izin vermeyecek şekilde bağlayın. Genellikle zincir kesici aparatların rahat kullanımı için altında ekstra bir desteğe gerek duyarlar. Bunu yapmanız yine işleri zorlaştıracağı için sıradaki motorun sizinki olmasından kurtulabilirsiniz. Tüm bu önlemler bazen yetersiz kalabilir. Biz işimizi sağlama alalım ve motorun çok zor ulaşılabilen birkaç noktasına farklı markaların AirTag'lerini yerleştirelim ve tanıdığımız birkaç kişiden rica ederek onların telefonlarına da kurulum yapalım. Sonrasında bunları silebilirsiniz. Tek bir defa kurulum yapıp gerekli şifreleri vesaire kaydedip sonrasında erişim sağlayabilirsiniz. Farklı kişilerin telefonu derken Samsung, Apple gibi cihazlar, yani hepsinin kendine ait tagleri var ve yakında aynı marka telefonları kullanan varsa bunlarla tagler yerlerini bildiriyorlar. Unutmayın, alarmlı kilit, tagler bunların hepsi pillerle çalışıyor ve yılda bir aşağı yukarı pillerini değiştirmek gerekiyor. Bence atlamamanız gereken bir konu. Neden tagler diyorum? Takip cihazları çok fazla ücret isteyebiliyorlar. Özel sim kart, yıllık abonelik vesaire derken bütçeyi zorlayabilir. Tagler daha pratik bir yöntem diyebilirim ki benim de birçok kez işime yaradı. Ne yaptık? Böylelikle birisi motorunuza dokunursa alarm devreye girecek. Diyelim ki devreye girmedi. Zinciri kesmekle veya kırmakla uğraşacak. Varsayalım bunu da başardı. Bu sefer devreye tagler girecek. Çalan kişinin üzerinde telefon da varsa zaten anlık olarak tagler sürekli yerini size gösterecek. Hırsızlar da genellikle bunları bildiği için bir yere motoru park edip aradan bir hafta falan geçtikten sonra kimse motor için gelmezse gidip öyle motor alıyorlar. Yani üzerlerindeki takip cihazının genelde farkındalar. Bu yüzden biz ilk aşamada önlemimizi alalım. Kaliteli, yüksek desibel bir sesi olan alarmlı disk kilidi alarak kullanımı alışkanlık hale getirelim. Çünkü son evreye kadar motorunuz fazlasıyla zarar görebilir. Ha, işte bu kadar. Konuyu özetlemek gerekirse kask motora binerken kafanızda olsun. Hızlı gidiyorsanız veya çok sıkışık olmayan araçların hız yapabileceği yollarda sık bulunuyorsanız darbeyi önleyen korumalı ve sürtünmeyi önleyen ekipmanlarınız olsun. Motor bloğu motorunuzun en yüksek maliyet gerektiren parçalarından biridir. Bakımını ve korumasını eksik etmeyin. Yani tüm bunları yapabilmek için motorunuzun olması lazım. Markete bile giderken motorunuzun ne olursa olsun disk kilidini takmayı unutmayın. Zincir bakımı için de linkler açıklamada. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı da unutmazsınız.